Merhaba arkadaşlar, işimize, görevimize dönelim. Görevimiz derken çoğunlukla halka arzları takip ediyoruz. Biliyorsunuz BIST yüz endeksinin şu son iki gündür, üç gündür, hatta bir iki haftadır bize yaptığı şakalar bir türlü bitmeyince, bugün de, dün ve bugün de kan ağlamaya devam edince BIST yüz endeksimiz ve BIST otuz hisselerimiz, e ne yapalım? Karalar bağlayacak değiliz. Kafamızı duvarlara vuracak değiliz. Vay herkes satarken ben niye satmadım da faize niye girmedim de diyecek değiliz. Ne yapalım? Elbet düzelecek. Elbet toparlanacak bu borsa. Ha aşağıda sekiz bin beş yüzde toparlanacak. Ha altı bin beş yüzde toparlanacak. Ha yukarıya yarın bir atak yapacak. Ölü kedi sıçraması mıdır nedir işte. Yapsın da bir şeyler artık çıkalım. Şimdi yarın biliyorsunuz yeni halka arzımız bin ulaşım. Akıllı şehir teknolojilerinin talep toplamaları başlıyor. Şimdi çok tartışmalı bir durum. Biz de tam olarak sizlerle paylaşmamıştık. Katılacak mıyız, katılmayacak mıyız? Geçen hafta S P K çarşamba günü akşamdı değil mi? Onaylamıştı. Sürpriz yapmıştı. Ne sürpriz ama doksan bir lira seksen beş kuruştan halka arz olacak. Halka arz olduktan sonra on milyar iki yüz seksen yedi milyon T L'lik bir piyasa fiyatı olacak. Piyasa değeri olacak bu şirketin arkadaşlar. Katılacak mıyız? Söyleyeceğim. bin B N kısa kodu ile yarın tamam eşit dağıtım olarak sabah on buçuk öğlen bir arasında başvuru yapabilirsiniz. doksan bir lira seksen beş kuruş. T bir T iki bakiye kullanılabilir. Yani herhangi bir hisseyi satıp yarın da başvuru yapabilirsiniz. Cuma günü de başvuru yapabilirsiniz. Katılım endeksine uygun on yedi milyon lot. bir milyar beş yüz altmış bir milyon T L'lik bir halka arz geliri olacak. Söylemiştik bunları. Halka arz gelirini yüzde otuzunu ticari borçlara ödenecek. yüzde otuzu makine teçhizat alımı, taşıt alımı, cihaz alımı. yüzde yirmi alternatif yatırım fırsatlarının değerlendirilmesiymiş. yüzde yirmisi işletme sermayesiymiş. Bakın. F K'sı iki yüz yetmiş olacak halka arzdan sonra. on üç nokta doksan altı olacakmış piyasa defter değeri. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Bul Yatırım Konsorsiyum lideri. Taahhütler: şirket bir yıl boyunca sermaye artırımı yapmayacak. Şirket ortakları bir yıl boyunca pay satmayacak ki şu an satıyor. Fiyat istikrarı işlemi yok arkadaşlar. Yani bizim şirketimiz halka arz fiyatının altına sarkmayacak diyorlar. Şu değerler sonucunda, şu fiyatlar, şu piyasa değeri sonucunda katılım sağlamayacağım arkadaşlar. Bu halka arza ben girmeyeceğim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Size kalmış. Bin ulaşım ve akıllı şehir teknolojileri halka arzına Aslında şu konjektür olmasa, belki borsamız bu düşüşe yakalanmıyor olsa, belki şu piyasa fiyatı olmasa, belki son otuz halka arzımızın on yedi on sekiz tanesi bugün itibariyle arz fiyatının altında olmuyor olsa girebilirdik. Yani üç tavan dört tavan görürdük. İşte BIST otuz hisselerine yatırım yapmak için, sıfır maliyetli hisse almak için katılabilirdik. Ama şu değerlere baktığımızda yani gelmiyor içimizden yahu. Gelmiyor yahu. Yani oyunun içinde olmak için de hani bir yüz liralık iki yüz liralık katılım sağlayabilir miyiz? Sağlayabiliriz. Ama inanın yani kıpırdatmamıza değmez parmağımızı. Öyle söyleyeyim size. Yani belki gerçekten çok güzel yere gelecek bir firma. Belki şirket güzel bir halka arz geliri sayesinde güzel atılımlar yapacak. Belki yurt dışına açılacak. O zaman bakarız. O zaman bakarız. Şimdi bu halka arzdan pas diyoruz arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz.